Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz en son zırhlar için Ranked savaşlarla kullanabileceğiniz, daha doğrusu sıralama savaşlar diyelim, gemilerden bahsetmiştik. Bu sefer de yine kruvazörler için aynısını yapacağız. Hem Tier 7'de hem de ileride geldiği zaman Tier 8 Ranked'larda hangi gemileri kullanabilirsiniz? Neden bu gemileri öneriyorum? Size kısaca bunlardan bahsedeceğim. Şimdi çok fazla gemi önerisi yapmayacağız ama ilk önereceğim gemi arkadaşlar Amerikalılarda Helena. Tier 7 Ranked bu. Tier 8'de Cleveland'ı önermeyeceğim. Şimdiden <laughs> söyleyeyim. Neden Helena'yı öneriyorum? Arkadaşlar şimdi Helena'nın tespit edilebilirlik mesafesi bayağı düşük. 11,5 kilometre. Bu aslında önermem için ilk sebeplerden bir tanesi. Neden biliyor musunuz? Çünkü Tier 7 Ranked'larda siz uçak gemisi ya da denizaltıya denk gelmiyorsunuz. Yani sizi görebilecek tek şey muhrip. Ve Helena ağacı çok hızlı ateş eden bir ağaç. Yani 15 mermi atıyorsunuz 8,5 saniyede bir. Eğer rakip muhribi yok edebilirseniz ya da rakipte zaten muhrip yoksa, nadiren de olsa öyle oyunlar da olabiliyor. O zaman bu ağaç parlıyor arkadaşlar. Çünkü hiçbir zaman siz sürpriz yaşamayacaksınız. Her zaman rakibi önceden görüyor olacaksınız. Bunun avantajı, doğrusu bir iki gemi hariç onlardan birisinden bahsedeceğiz ama yani bunun avantajı çok büyük sizin için. Biraz daha muhrip oyuncuları bunu bilir. Yani rakibi önceden görmenin ne kadar büyük avantaj sağladığını bir muhrip oyuncusuysanız daha iyi bilirsiniz ama hiç bilmiyorsanız bile şöyle söyleyelim arkadaşlar. En kötü rakibin toplarının kötü olduğu bir pozisyonda ya da size ateş edemeyeceği bir pozisyonu bekleyip o sırada ilk ateşi açarsanız siz ikinci ateşi yaptığınızda rakip daha yeni nişan almış bile olabilir. Yani bunun avantajını büyük ihtimal artık tahmin edebilirsiniz. O yüzden benim önereceğim ilk ağaçlardan bir tanesi Helena. Bununla beraber ikinci önereceğim ağaç da Fiji ağacı. Şimdi Fiji ağacı şöyle bir sorun var arkadaşlar bu ağacın. Daha hızlı ateş ediyor ama bir, daha az topunuz var. İkincisi sadece zırh delici mermi atabiliyorsunuz. Yani rakip muhripleri ortadan kaldırmanız biraz daha zor bu ağaçla. Ancak kesinlikle hani Fiji ağacı da kötü demek değil. Çünkü Fiji'nin tespit edilme mesafesi Helena'dan da küçük. Sadece 11,2 kilometre. Yine Helena ile yapacağınız pusu işlerini Fiji'de daha iyi yapabilirsiniz. Ama işte tek sorun muhripleri yok etmek için biraz daha fazla yardıma ihtiyacınız var Fiji ağacında. Ancak rakip muhrip ortadan kalktığı zaman arkadaşlar cidden Tier 7 rankedlarda bu gemilerle çok kolay adalara saklanıp adamları peşleyebilirsiniz. Adalardan adamları farmlayabilirsiniz. Bir rakibe saldırı yapmak istiyorsanız yine her zaman ilk vuruş avantajı sizde olacak olan gemiler. Ayrıca Fiji ile yine savaş gemilerini bile farmlamanız çok kolay arkadaşlar. Bu kadar hızlı ateş eden, ağır hasar verebilen gemi çok zor. O yüzden bu iki ağacı da kesinlikle öneriyorum. Bir de Fiji'nin ekstradan biliyorsunuz kendi iyileştirmesi de var. Yani zorda kaldığınız bir savaşta kendinizi iyileştirip ekstradan savaşa da devam edebilirsiniz. Helena'da böyle bir avantajı yok ama hani o patlayıcı merminin avantajı büyük olduğu için ilk olarak Helena'dan bahsetmek istedim. Şimdi Tier 7 ranked'larda daha fazla gemi önermeyeceğim ama isterseniz İspanyol gemilerini deneyebilirsiniz. Tek sorun arkadaşlar bu İspanyol gemilerinin tespit edilme mesafesi çok yüksek. Yani 13,8 kilometre gördüğünüz gibi oyundaki bütün herkes sizi daha erkenden görüp ateş ediyor olacak. Tier 7 Ranked'da da olsa Tier 8 Ranked'da da aynısı var. Hatta Tier 8'de daha kötü.
Yüksek hasar verebiliyorsunuz ama işte hasar verebilmek için ölmemeniz lazım. O yüzden bu ağaçlar yani biraz daha dikkatli oynamanız gereken ağaçlar. Benim için sorun değil. Ben yüksek ateş gücü istiyorum kardeşim. Bana en çok ateş edebileceğim ağacı ver derseniz o zaman arkadaşlar İspanyolları alabilirsiniz. Tier 8'de de aynısı geçerli. O yüzden Tier 8'den bahsetmeyeceğim. Yine hızlı ateş edebileceğim, çok vuracağım bir ağaç istiyorsanız İspanyolları alın. Ama unutmayın her zaman arkadaşlar rakibin sizi görüp sizin onu görmeme ihtimaliniz çok fazla olacak. Şimdi Tier 8'lerde başka gemi önerim. Sovyetler arkadaşlar. Şimdi Tier 7'de neden önermedim bu adamları? Çünkü Tier 7'de radarları yok. Radarları yokken de hani çok ekstra bir avantajları var diyemem. Mesela gördüğünüz gibi bakın 152 mm topları var. Yani İngilizlerle neredeyse aynı toplar. Sadece ekstradan patlayıcı mermi avantajı var. Ama işte İngilizlerin tespit edilme mesafesi burada yok. O yüzden hani Tier 7'de çok fazla önermemize gerek yoktu. Ama işte Tier 8'e gelince Tallinn gemisi var mesela gördüğünüz gibi. Bir devasa hasar verebiliyor zırh delici mermileri. Bir kruvazöre göre menzili var. Tespit edilme mesafesi yüksek ama yani zırhınız güzel. Onun üstüne bir de 12 kilometrelik radarınız var. 12 kilometrelik radarla arkadaşlar ne yazık ki Fiji'nin ya da o Helena'nın tespit edilme mesafesi çok fazla işe yaramıyor. Zırhınızla beraber o Tallinn zırhıyla ilk vuruşu yeseniz bile çok fazla hasar almadan o adamlara dönüp yeniden ateş etme, onları yok etme potansiyeliniz var. O yüzden bu ağaç kesinlikle ilk Tier 8'deki önerim. Bunların dışında ikinci önerim ise Fransızlar arkadaşlar. Fransızlarda Chernobyl ağacını önereceğim. Bu ağacı önermemin sebebi bir, çok güzel bir ateş gücü var. Bayağı yavaş ateş ediyorsunuz ama biliyorsunuz mermilerinizi hızlı doldurmanızı sağlayan kabiliyet var. İkincisi hızınız. Fransızları vurmak arkadaşlar gayet zor. Özellikle motoru donanımlarını aktif hale getirdikleri zaman. Bu ağacı ilk kez ateş ediyor olsanız da, yani siz sürpriz bir şekilde ateş etseniz de Tier 8'de bir yerden sonra bu ağaç o motoru aktif hale getirecek, sonra nişan almanız zorlaşacak. Bir de Tier 8'de bu ağaçları yeniden önerme sebebim arkadaşlar, daha doğrusu Chernobyl ağacını. Tespit edilme mesafeniz gördüğünüz gibi bayağı artıyor. 15.2 kilometreye çıkıyor. Ama zaten Tier 8'de uçak gemileri ve denizaltıları yeniden oyuna katılıyor. Şimdi onlar varken oyunda tespit edilme mesafenizin ne kadar büyük ya da düşük olduğu çok fazla fark etmiyor. Çünkü bir şekilde gelip sizi buluyorlar zaten. O yüzden mesela normalde Tier 8'de onlar olmasaydı belki Chernobyl ağacını önermezdik. Daha ufak bir şey önerirdik Charles gibi. Ama onlar varken ne yazık ki tespit edilmemesi çok da önemli olmadığı için Chernobyl daha fazla iş yapıyor Charles'e göre. O yüzden eğer siz hız avantajınızı doğru kullanabilirseniz, bu vurduğunuz zaman arkadaşlar yine sert bir hasar geçireyim diyorsanız adamlara, Chernobyl ağacıyla bir de köşk atarsanız kruvazörlere tek atmanız, yarı cana indirmeniz çok kolay. O yüzden bu ağacı da öneriyorum. Bunun dışında üçüncü önerimiz de, yani önceden bahsettik ama yine İspanyolları kullanabilirsiniz. Tier 8'de İspanyolları kullanmanız biraz daha iyi diğer ağaçlara göre. Çünkü az önce de dediğimiz gibi yine uçak gemileri var. Kolay tespit ediliyorsunuz. Ama sona bırakma sebebim arkadaşlar, şimdi yine çok fazla vurmak istiyorsanız Chernobyl'u kullanın.
Chernobog'un hem topları daha büyük hem hızlı bir şekilde ateş edebilmenizi sağlayan kabiliyeti var. Aynısı Cataluna'da da geçerli. Bu ağaçta da 2 kere ateş edebiliyorsunuz. Ama bunu yaptığınız toplar daha küçük toplar. Yani burada 4800'ü siz 9 kere atacaksınız. Burada Fransızlara geldiğiniz zaman 8200'ü 8 kere atacaksınız. Yani hasar farkı gayet büyüyor. İspanyollarda 2 kere ateş ediyor olsanız da bence Fransızların yanında olup hem bir yandan vurulmamak da daha iyi. O yüzden bu ağaçta ne yazık ki bence öncelik Fransızlar olmalı. İspanyolları 3. sırada. Ben de bu iki gemi ağacı da yok. Hani İspanyolları da kasmak istiyorum derseniz o sırada kasıp oynayabilirsiniz diye söyleyelim. Benim önerilerim bu kadardı arkadaşlar. Diğer ağaçlar da kötü ya da oynanmaz demiyorum. Ancak benim hani en çok oyuna katkı edeceğinizi düşündüğüm gemilerden bahsediyorum. Yoksa benim Tier 8'de en çok sevdiğim gemi Mogami'dir. Bakın hala sürekli geri aldım. Hala satmadığım gemilerden bir tanesi. Çok güzel rakipleri yakabilirsiniz. Hasar verme konusunda süper bir gemi. Ama ne yazık ki bu ağaçlar kadar etki eder mi derseniz bence etmez. O zaman benim diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.